Merhaba dostlar. Karşımızda belli başlı şirketler var. Daha filtreleme yapmadık fakat son çeyrekteki bilançolara bakacağız. Peki niçin bakacağız? Belli başlı şirketler var. Yazılımda 35 adet şirketimiz var. Bilişim ve yazılım sektöründe, teknoloji sektöründe bu şirketleri eliminasyon yapacağız ve hangileri iyi kalıyor, hangileri avantajlı. Yani avantajlı teknoloji şirketlerini sizler için birkaç tanesini inceleyeceğim. Şimdi sayı fazla çıkabilir, hepsini incelemeyebilirim. Peki bunu niye yapıyoruz? Hep söylediğimiz bir şey var. Gelecekle ilgili yatırım yapmak istiyorsak bunu bilişim ve yazılım sektörüne yapmamız şart. Yani portföyde bu şirketlerden belli bir oranda olması şart. Geleneksel sanayi şirketleri, efendime söyleyeyim otomotiv şirketleri, gıda şirketleri, yani tercihe göre değişir ama ben almıyorum ve bir banka hissesi bunlar portföyde olabilir. Fakat illaki ve illaki geleceğe yönelik bir yatırımımızın da olmasını istediğimizi düşünüyorum. Çünkü borsa zaten aslında gelecek demektir. Her zaman geleceği fiyatlar. Böyle bir yatırım aracında kalkıp da en fazla geleceğinin parlak olduğunu düşündüğümüz sektör olan bilişim, yazılım, teknoloji sektörüne yatırım yapmamak çok komik olacaktır, saçma olacaktır. Evet, şimdi filtreler bölümüne girelim. Bu bölüm güzel. Fiili dolaşım oranı en fazla 60 diyelim arkadaşlar. 65 de olur yani, çok fark etmiyor ama alalım. Burada FK'yı 25 alalım. PD bölü DD'yi de biraz yüksek tutuyorum çünkü bilişim sektörü 15 alalım. Bakalım neler kaldı. 18 adet hissemiz kaldı. Şimdi bunların içinde tabii avantajlı olan var, avantajlı olmayan var. 2025 yılı içerisinde artanlara baktığımızda bakın The Gate burada %86 artmış, Logo %70, Forte %60.61, OBS 34. Bu şekilde gidiyor. Peki zarar eden var mı? Reeder. Bakın Reeder bu yönde durumu kötü. Kontrolmatik gene 27.31. Ingram Mikro Bilişim 7.65 zarar etmiş. Karel 6.76, Miatek eksi 4'te, Fonet ise 3.81'de. Ama şimdi uzun vadede baktığımızda ise bunlar da 3 yılda epey kazandıran şirketler arasına giriyorlar. Özellikle Reeder hariç diğerleri. Peki arkadaşlar şimdi hangilerini incelemekte fayda var? Fiili dolaşım pay adedi en düşük olanlara bakacağız gene. Tabii fiyatla da orantılıysa.
Şimdi bakın burada 2 milyon fiili dolaşım pay adedi var. Neymiş? Ingram Mikro Bilişim Sistemleri. Buna bir bakalım. 11 milyon var. Fiyatı da 61.55. Des Pek bilgisayar. Buna da bir bakalım. The Gate var. FK'sı da hesaplanmamış. The Gate'e de bir bakalım. Bakalım bunların bilançoları ne? Bir tane de FK'sı hesaplanmış olan ATTP'ye bakalım. Ki ATTP'yi daha önce çok anlattık. Evet, Ingram Mikro Bilişim Sistemleri AŞ'ye baktığımızda genel olarak durum ne? Satışlar artmış vaziyette arkadaşlar. Bakın %23 satış artışı var. Esas faaliyet karı düşmüş. Brüt kar çok zayıf yani ben anlamadım. 11 milyardan 670 milyona direkt gerilemiş bir karlılık var. Çok zayıf. Net dönem karı eksi de son iki çeyrektir zarar ediyor şirket. Peki öz kaynaklar vesaire onlar ne durumda? Öz kaynaklarda bir erime var gibi ama çok az yani. 8 milyon TL civarı. Borçluluk oranı artıyor ama dönem varlıklar güzel. Yani o anlamda bir tehlike gözükmüyor şirkette. Peki çarpanlar ne durumda? 5.19 PD bölü D'de FK hesaplanmıyor zaten gördüğünüz üzere. 6'da 1 karlılık, 6'da 1 büyüme, 6'da 3 borçluluk var. Kaynak dağılımına baktığımızda öz kaynaklar %17, kısa vade %68, uzun vade %15, biraz dikkat edilebilir bir şirket. Fiili dolaşım oranı 8.40, ödenmiş sermayesi 24 milyon TL civarında. Cari oranı 1.43, 82.94 kaldıraç oranı, borçluluk bakın problem. Cari oran 1.5'un altında olmalı. Kaldıraç oranı ise 70'in altında olmalı. Cari oran 1.5'un üstünde olmalı pardon. Öz kaynak karlılığı ise eksi 1.35. Herhangi bir sermaye arttırımı temettü durumu var mı? Vallahi beklemiyordum ama açıkçası varmış. Yani son 2 yıldır yatmamış ama 2023 yılında bir temettü dağıtmış. Fonlarda bir yatırım var mı? Var. %4.81 oranında çıkış olmuş fonlarda. 74 bin lottan 70 bin lota gerilemiş. 5 tane fonumuz alıyor. Analiz tavsiyeleri, analiz tavsiyesi yok. Tekniğine bir bakalım kısaca. Evet. Belli bir oranda düşmüş arkadaşlar. Güzel. Yani teknik kötü durmuyor açıkçası. Şöyle bir baktığımızda kaba taslak bakacağım hemen. %70 düşmüş bir fiyat. Gayet iyi. Peki tersten bir Fibonacci çektiğimizde direnç noktaları nedir? Ona bir bakalım. Hemen bir şöyle bir inceleyelim. Tamam, güzel.
Hemen fiyatlara geliyorum. 573 lirada bir direnci var. Onun üzerinde 722 TL'de, 842 TL'de ve 963 TL olmak üzere belli başlı direnç noktaları var. Gelelim diğer şirketimize Despek Bilgisayar Pazarlama Ticaret AŞ. Şimdi burada satışlar %51. Bakın brüt kar %120 de olsa artmış. Yani bu zayıf. Yani 5 milyarlık satış yapıyorsunuz, 420 milyon brüt kar. Hatta bunun küsuratı brüt kar. Yani bu karlılığı arttırmak lazım. Genel olarak şirketlerimiz karlılık konusunda çok zayıf. Bence en fazla buna çalışmaları lazım şirket yöneticilerinin. Evet, esas faaliyet karı güzel, %123 artmış. Yani şirket bu noktalarda iyi gitmiş fakat net dönem karı gene düşmüş. Ama bakın olaya şuradan bakın bir de çeyreklik net kar bakın 2,5 milyondan 5,5 milyona çıkıyor. Oradan da 6 milyon 326 milyon çıkıyor. Güzel, yani böyle istikrarlı giderse işte bir yerden sonra toparlayacaktır inşallah. %2 öz kaynak artışı var. Net borç eksi de gayet iyi. 3 milyar dönem varlık var. Çok güzel. Bu yönden beğendim şirketi. 6'da 5 karlılık, 6'da 5 Türkiye, 6'da 4 borçluluk. Kaynak dağılımında kısa vade yükümlülüğü çok. Yani büyük ihtimalle alsat yaptığı için sürekli borçla dönüyor. Toptan ve perakendeci şirketi tahminim o yönde. 1.14 cari oran var. Zayıf. 86. Dediğim gibi az önce toptan ve perakendicilik şirketi olduğu için o şekilde döndüğünü düşünüyorum. Öz kaynak karlılığı eksi 0.88'de. Herhangi bir sermaye artırımı temettü var mı? 2019'da var en son. Fonlara bakalım. 574 bin lot satmış fonlar. 9 fon. 1 milyon 890 bin fondan 1 milyon 310 bin fona gerilemiş. Analiz tavsiyeleri yok. Evet, hemen bir tekniğe bakalım. Şöyle bir alayım arkadaşlar. Teknik yani yatay gidiyor. Bariz. Bir süredir yatay gidiyor. Hatta burada bir bayrak flama formasyonu gerçekleşmiş. Bu yatay gidişte ne yapılabilir? Hemen bir kanal çizilebilir böyle alt sınır gibi. Kaba taslak çiziyorum. İşte şöyle bir hafif yükseliş eğilimli yatay bir hareket. Alt tabanlarda alımlar arttırılıp üst tabanlarda satılabilir veya toplama düşünülüyorsa alt tabanlarda alımlar arttırılıp üst tabanlara doğru alım iştahı azaltılıp beklenilebilir.
Evet, geldik diğer şirketimize. The Gate arkadaşlar. The Gate'i konuştuk mu? Yok, konuşmadık. İsimler benziyor diye bir an karıştırdım. Datagate. Satışlar %51 artmış. Brüt kar %134. Güzel. En azından biraz brüt karın artması çok önemli. Esas faaliyet karı %148 artıyor. Fakat burada da zararda gene bir artış var. Eksi 24 milyondan eksi 42 milyona geliyor. Son 4 çeyrektir bir zarar var. Kötü. Öz kaynak erimesi var. Dönem varlıklar en azından iyi. Net borç yok. Bu da güzel. Ama genel olarak durum iyi mi? Çok çok iyi değil yani baktığımızda. Karne 6'da 5 karlılık, 6'da 3 büyüme, 6'da 4 borçluk mevcut. Cari oran zayıf. Kaldıraç oranı kötü. Öz kaynak karlılığı ise kötü. Temettü veriyor mu? Ona bakalım. En son 2018'de vermiş. Ya bu tarz şirketlerin ben zaten temettü vermemesini daha iyi buluyorum. Yani gerek yok. Büyüyen yeni bir şirketsin. Temettü vermesen. Yani temettü gitsin 50 yıllık 60 yıllık sanayi şirketlerimiz versin. Senin önemli olan sen parayı katlaman lazım. Evet, lotlara baktığımızda fonlarda 51 bin lotluk bir çıkış var. Bakın 847 bin lottan 796 bin lota gerilemiş. Analist tavsiyesi var mı? Yok. Evet, bu da gene ticaretle alakalı bir şirketimiz. Biraz daha proje üreten şirketleri ben daha çok seviyorum ama tabii burada mesela FinTables'ın radar sistemine göre ayırdık. Yani bilişim sattığı için ne oluyor? Bilişim sektöründe gibi gösteriyor. Aslında bunu toptan ve perakendecilik sektöründe gösterebiliriz ama şu da var. Mesela bazı şirketlerimiz atıyorum bilişim malzemeleri satıyor ama aynı anda yazılım da yapıyor. O yüzden bir şey de diyemiyorum şimdi. Çoğu da öyle hatta zaten. Ama benim tarzım daha çok böyle belli başlı üretimler yapan, yazılım üzerine çalışmalar yapan, yani ne bileyim işte Metaverse üzerine çalışmalar yapan, sağlık sistemi veri tabanları üzerine çalışmalar yapan, işte Fonet gibi, VBTZ gibi, Miatek gibi şirketler bu açıdan benim gözümde daha önde. Evet, burada da bir kanal çalışması var. Bu kanal çalışmasına bakarsak ne görüyoruz? Şu an kanal üst bandında, işte buralardan bakın hemen geri dönmüş arkadaşlar. Yani bu tarz kanallar belli bir süre çok güzel gidebiliyor. Kırıldığı bölgelerde de zaten iyi paralar kazandırıyor. Evet, geldik son şirketimize, ATP yazılımı. ATP yazılımı son bir aydır anlattım. Bakın son bir aydır %50 gitmiş vaziyette. O yüzden bu açıdan memnunum. Peki bilanço nasıl? Bilanço çok güzel. Bakın net dönem karı %379 artıyor. 2 milyar 843 milyon satış var. 2,5 milyar brüt var. Çok iyi. Yani bu çok iyi işte. Olması gereken bu. 2 milyarda esas faaliyet karı var. Aynı MİAT'ye benzettim arkadaşlar. Bu açıdan baktığımızda ki aldı gitti yani fiyatı.
Dikkatli olmakta fayda var tabii ki. Öz kaynaklar %59 artmış. Şirket hızla büyüyor. %174 duran varlık, toplam varlık %93 artıyor. Net borcu eksi de, bu da güzel. FK iyi 8.98, 3.86 PD bölü D de gayet güzel. Karneye bakın. Takdir. Yani <laughs> kurdeleli takdir. Kaynak dağılımı öz kaynak %88, kısa vade %11. Cari orana bakalım 2.17. Kaldıraç 12.31, borçluluk epey bir az. Öz kaynak karlı ise 56.95. Temettü verme. Vermiş. Yani gene bir 65 milyon civarı temettü vermiş. Yani tabii şirketin karlılığı iyi ama gene de vermese daha iyi. Büyümesine baksın yani. Boş verin temettü. Bu tarz şirketler büyümesine baksın. Fonlar ne yapmış? 2.47 bin lotluk çıkış var. 1.04 milyon lottan 1.04 milyon lota. Çünkü 2000 lot bir şey değil yani. O yüzden sıkıntı değil. 15 fonun yatırım yapması da önemli. Tekliğine bakmayacağım. Zaten artış yaşamış. Evet arkadaşlar, 4 tane lot sayısı düşük, bilançosu kuvvetli bilişim şirketini konuştuk. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Abone de olmayı unutmayalım inşallah.